Sadece babalardan şunu istiyorum. Bir gün boyunca çocuklarıyla beraber kalsınlar. O zaman anneleri daha rahat anlayacaklarını düşünüyorum. Ben de hiçbirini bilmiyorum. Ben şu anda emzirme dışında her şeyi yapabiliyorum.
Sanıldı ki yüzde yüzü ben baktım, yüzde sıfır annesi. Yani hayır, biz paylaştık. Eşitlik dediğimiz şey de bu.
Aynı sosyal tecrübeyi, zamanı, emeği bir erkek de harcadığında anne ile eşit düzeye, hatta daha ileri ve verimli bakım kapasitelerine babalar da erkekler de ulaşabiliyor.
Çocuğu sıkı giydir, üşütmesin. Çok giydirdin, terlemesin. Yani bu her söylediğimiz uyarı cümlesi aslında babalık konusunda belki de kendine güven kaybına sebep oluyor.
Çocukların ilk öğrendikleri sosyal kalıp toplumsal cinsiyet rolleri. Çünkü evde o anneleri ve babalarının performe ettiği bir şey. Dolayısıyla babalık meselesi aynı zamanda sonraki kuşaklar üzerinde de önemli.
Kimim ben? Ben çocuklarına bakan bir baba. En baba olarak biliniyorum sosyal medyada. Normalde mühendisim. iki bin on altı senesinde doğdu ilk çocuğum. iki bin on sekizde de ikinci kızım hayata geldi. İkisine birden beş sene boyunca bir fiil baktım. Benim de hayalimde hiç böyle ben baba olacağım da çocuklarıma bakacağım diye bir şey yoktu. Eşim Özgehan neden sen bakmıyorsun dedi. Ben çocuk bakamam dedim yani ben çocuk bakmayı bilmiyorum. E ben de bilmiyorum dedi. Dedim ki içimden bir deneyeyim. E başaramam. Öyle inanmıyorum yani çocuk bakacağıma. Başaramayınca zaten bir şekilde herhalde bir yardımcı falan bulup normal sisteme döneriz. Böyle başladı. Evet, bebeğimiz geldi. Kucağını bir şekilde geçirdik. Evet. Ayaklar çıplak çıkıyor burada. İlk denememiz için fena değil.
Kadının da aktif bir şekilde ev dışında ve iş hayatında rolünün olması erkeklere çocuk bakımı ile ilgili bir sorumluluk bıraktı. Toplumda da genel olarak bireylerde de çocuk bakımı, özellikle anneliğin içgüdüsel olduğuna dair bir beklenti var. Anne babalık öğrenilebilen beceriler, yani kadınlar doğuştan getirdikleri genetik özellikleri dolayısıyla doğduğu andan itibaren bebekleri emzirmeyi biliyor değiller, alt değiştirmeyi biliyor, uyutmayı biliyor değiller. Bunların hepsi deneme yanılma usulü, araştırarak, gözlemleyerek öğrenilen sosyal tecrübe süreçleri. Kimin emeği, motivasyonu, zamanı yüksekse ailede bebek bakımında ilerleme şansı daha yüksek olacaktır.
bir, iki, üç. Bak İpek de bekliyor. İki tane çocuğum var. Birinin ismi Kemal. Şu anda otuz iki aylık. Diğerinin ismi İpek. O da sekiz aylık. Çocuklarımızın bakımını sürekli birlikte üstleniyoruz. Biz hiçbir şekilde bir bakıcı hizmeti almıyoruz. Kendi ailelerimizden de aynı zamanda bir destek almıyoruz. Bunun sebebi de çocuğumuzun her anında bizim yetiştirdiğimiz çocuk olsun istiyoruz. Bir babanın hem çalışıp hem de anneyle çocuğun bakımını paylaşabilmesi gerektiğini düşündüğüm için planlı hareket ediyoruz. O yüzden ben iş yerimde vardiyalı düzene geçtim.
Ben çocuğumu doğurdum ve kucağıma aldım. Ne yapacağım? Tamamen sudan çıkmış balık gibisiniz. Emzirmeyi doğru düzgün bilmiyorsunuz. Birileri öğretiyor. Altını hangi sıklıkta değiştirmem lazım? Gece uyandırıp ne kadar beslemem lazım? Hiçbiri bilmediğiniz şeyler. Eşimle beraber, yani Eren'le beraber biz bunları birlikte öğrendik. Çünkü bir baba neden çocuğuyla anne kadar kaliteli vakit geçirmesin ki? Neden bakımını eşit derecede paylaşmasın ki?
Bebekler sadece tek kişiye ve sadece anneye bağ kurduklarında sağlıklı büyüyor değiller. Çünkü yirmi dört saatlik bir performans ve bundan zaten tek kişinin sorumlu olması o kişinin kendisi için ne fizyolojik ne psikolojik sağlık alanı kalmaması anlamına gelir.
Dünyanın her yerinde aslında çok önemli bir nüfus artık kentlere taşındı. Ve o geleneksel kendine yeten kır ekonomisi ve ona bağlı olarak oluşmuş olan bileşik aileden çekirdek ailede yaşıyor artık herkes. Çekirdek aile modelinde çocuğun yakın çevresinde iki aktör var. Birisi anne, birisi baba. Bunlardan birisi bunu kendi rolü olarak görmediğinde çocuğun gelişimi açısından çok önemli bir fırsat kaçmış oluyor. İşte tam burada anne kadar babanın da çocuğun gelişiminde çok önemli bir rolü var.
İlk başlarda anne evde olduğu için izninden dolayı beraber başladık. Ta ki gün geldi, izni bitti. Hadi ben gidiyorum dedi. Kapıyı çekip gittiği anda ben oh dedim, birebir kaldım.
Ne yapıyorsun sabahleyin?
Bir günün sonunda tamamen bakabildiğimi görünce çok mutlu oldum. Çok heyecanlı bir şey. Bir güven geldi.
Kapıyı kapattığım ilk anda şunu düşünürüm. Kemal ağlıyor mu?
Anne gidecek ama geri, ama geri gelecek o.
Görüşürüz. Tamam mı? Biraz işim var, halledip geleceğim.
Geri gelecek.
Tamam mı? İlk ben işe başladığımda Kemal on bir aylıktı. Ben onu eve bırakmaktan dolayı bir suçluluk hissettim tabii ki. Ama bu aslında bence onu babasına ya da birisine bırakmak kaynaklı bir suçluluk değil de onu bırakmak kaynaklı bir suçluluk duygusuydu.
Şimdi ben evdeyim ve anneyi işe gönderiyoruz. Bebek anneye bağımlı. Çünkü anneden süt alıyor. Anne güvenli bir yer onun için. Ve annenin gözünün görmediği yerde olduğu zaman kaybolduğunu düşünüyor. Şimdi siz bu bebeği yatıştırmanız gerekiyor. Diğeri biraz daha büyük olsa bile o da sorguluyor. Benim annem nerede? Ona da bir cevabınız olması gerekiyor. Birini sakinleştirirken diğerini de aynı zamanda sakinleştirmeniz gerekiyor. Bu işi yapmak gerçekten çok zor.
Bir eksiklik olarak ben çocuklarıma bakamadım gibi hiç düşünmedim. İşten geldiğinde yine onlara sarılıp uykuya birlikte gittiler. Kopukluk yok. Yalnızca olmadığı dönemde iş boyunca ben devredeyim. Spagettimizi size böyle sunuyorum. İstemiyor musun? Tamam, o da kalsın.
İşte değerler, kültür, alışkanlıklar, toplumsal cinsiyet rolleri, erkeklik kadınsılıktan kaçınma üzerine kurulduğu için tırnak içinde işte şefkat göstermek, ev işi yapmak, çocuk bakmak, e dolayısıyla baba çocuğun bakımına katılmıyor.
Kızım var. İsmi Zeynep. yedi yaşında şu anda. Yaklaşık üç senedir beraber yaşıyoruz Zeynep'le. Haftanın beş günü beraber, iki günü de annesiyle geçiriyor gibi bir durum var. Çünkü ben zaten hani başından itibaren Zeynep'in ihtiyaçlarıyla ilgileniyordum. Yani işte alt değiştirme, işte mamasını hazırlama gibi. Eğlenerek birlikte vakit geçiriyoruz. Zaten bence püf noktası da o yani işin.
Burada en büyük problem yalnızlık. Gidip de birine soramıyorsun.
Anladım. Biraz daha sessiz konuşabilir. Tamam, biraz daha sessiz konuşamazsın.
Anne baktığı zaman etrafta diğer anneler var. Örnek anneler. Kendi yaş grubu olabilir veya ondan önceki jenerasyonlar olabilir. İsterseniz internete girin, anneler grubu. İsterseniz kitaplara bakın. Bütün kitaplar anne. Yani bebekle ilgili ne varsa anne üzerinden gidiyor.
Kemal doğduğu zaman eşimin annesi ya da kendi annem mesela benim bir şeyleri yapamayacağımı düşünüyordu. E sen yapamazsın, ben yapayım istersen dedikleri zaman ben bakıyordum. Neden yapamayayım? Yani bu çocuğun altını temizlemek ya da çocuğu giydirmek mesela çok büyük meseleler değil ki. Yani çok yapılabilir bir şey aslında ama toplumda öyle bir yer etmiş ki bu olay. Anne sadece çocukla ilgilenebilir. O bezini değiştirir, o uyutur.
Erkeklerin karşısına çıkan bariyer kadınların kapı tutuculuğu deniyor. Toplumun genel bakış açısı dolayısıyla bebek bakımı ailenin kadınlarına atfedilen bir rol. Yani bu emzirmeyle de evet başlıyor. Destek aradığımız kişilerle devam ediyor. O yüzden babanın konuya girmesi çok kolay değil. Burada işte çekirdek ailedeki bireylerin toplumsal eğilime karşı durmak için sistemli çaba harcaması lazım.
Burada yine karşımıza öğrenilmiş, edinilmiş erkeklik ve kadınlık kalıpları çıkıyor. Toplumsal cinsiyetle aslında babalık performansı arasında çok büyük bir ilişki var. Çünkü babalar ilkin baba olmuyorlar. Öğrendikleri ve edindikleri erkeklik kalıpları içerisinde babalık performansını ortaya koyabiliyorlar. Eşitlikçi babalığın dönüşümü hem toplumsal cinsiyet rollerini aşındırıyor hem de toplumsal cinsiyet rollerinin aşınması babalığı dönüştürebilir.
Toplumsal dinamikleri belirleyen en temel şey ekonomik faktörler.
O dönemde baktığımızda ben evden çalışmaya çalışıyorum. Onun bir maaşlı işi var. Ekonomik olarak da o benden daha fazla kazanç sağlıyordu. E böyle baktığımız zaman şimdi onun maaşını kesip eve dönmesi benim bir şekilde ekonomik olarak tek başıma destek olmam eve bizim ailemizin dengesini de bozacaktı. O yüzden bizde seçmesi daha kolay oldu. Ben evde kalabilirim, zaten evdeyim, bakabilirim diyebildim.
Tabii ki bakım sorumluluğu ve gelişimi destekleme konusunda tüm dünya gibi Türkiye'de değişiyor. Ama bu değişim tamamen bakım sorumluluğunun eşitlendiği anlamına gelmiyor. Hala çok büyük bir açık var. Bunun birçok nedeni var. En başat nedenlerden bir tanesi istihdam politikalarıyla çok doğrudan ilgili. Çünkü Türkiye O E C D ülkeleri içerisinde kadın istihdamının en düşük olduğu ülkelerden bir tanesi. Bu ne demek? Erkekler çalışıyorlar ve fiziksel olarak zaten çocuğun olduğu yerde değiller.
Babalık izni çok kritik bir yerde duruyor ve Türkiye babalık izni konusunda çok geride. Özellikle ilk günlerden itibaren baba dahil olduğunda bir kere ta baştan o bağ kurulmuş oluyor. Bir de babalık izninin varlığı bile tek başına bir mesaj veriyor. Sen de sorumlusun. Senin de yapacakların var. Çocuğun sana da ihtiyacı var.
İki kız çocuğu olduğu zaman mesela bana makyaj yapıyorlar. Birlikte oyun kuruyoruz, bebek bakabiliyoruz. Yemek yapıyoruz birlikte.
Sibel dur! Hazır mıyız?
Birlikte saçlarını yapmak. Hani hiç düşünmediğim bir şey, bilmediğim bir şey. Mesela bir anım var, tarak saçına dolandı. Yani öyle böyle değil ama dolanma yani. Kesmek lazım gibi hissettim. Orada çok korkmuştum. Mesela dışarı çıkarken kıyafetleri yarım yamalak giydiriyordum ben. Sırf çıkabilmek için. Ama şimdi teyzeler hemen diyorlar ki e, ayakkabıları farklı olmuş. E biliyorum. Ama <laughs> yani hani o ayakkabının farklı olması bir problem olmaması lazım.
Evet, zorlayan tarafları var. Onu bir aktivite haline getirince o zaman o artık yük hafifliyor. Yani uzaktan çalışıyorum bu arada. Hafta içi Zeynep'in geliş saati dört buçuk. Ben de hemen aşağı inip <laughs> Zeynep'i karşılayabiliyorum. Sonra geliyoruz. Ben geri kalan zamanda da çalışıyorum. O da ödevlerini yapıyor. Ve sonra birlikte vakit geçirip günü devam ettiriyoruz. Tabii ki anne ihtiyacı olabilecek kısımlar olabilir Zeynep'te. Fakat büyürken de ben onu genelde olabildiğince kendisi halledebilecek şekilde ihtiyaçlarını büyütmeye çalıştım.
Babaların çocuk bakmasının çocuk gelişimine etkisi üzerine çok derinlikli araştırmalar var ve çok olumlu sonuçlar bunlardan elde ediyoruz. Mesela babanın ilgililiğinin yüksek olduğu ailelerde çocukların genel olarak özgüvenleri daha yüksek çıkıyor ki özgüven bütün beceri, yetenek, gelişim süreçlerinde çok belirleyici temel bir eğilimdir.
Çünkü bağımlılık duygusunu aşıyorlar. Kemal ya da İpek sadece bana bağlı, sadece bana bağımlı konumda olsaydı bu ilerleyen dönemde hem onların hayatı için hem de benim hayatım için çok ciddi bir konfor düşüşüne sebep oluyor.
Yani ben babama da söylüyorum bunu. Ya çok basitmiş. Nasıl ilgilenmezsin ya? Ya sen çalışıyorsun, sekiz saat çalışıyorsun. Hayatta bir çaban var. Sorumluluk almaya çalışıyorsun. Ve bu aldığın sorumluluklar içerisinde en basiti bence. Ama bunu işte adım atamıyoruz yani. Biz erkekler çok gerideyiz. Annelerimiz bize zamanında çok fazla müsamaha göstermişler. Tamam oğlum sen hiç kalkma ben hallederim. Tamam Eren, bir şeye ihtiyacın var mı? Ben evleniyorum, aynı şeyi eşimden bekliyorum.
Şimdi çocukla bir süre etkinliğe katılabiliyorsunuz. İşte parka gitmek bunlardan biri. Orada mesela annelerle, anneannelerle, babaannelerle karşılaşıyorsunuz. Çok size ilgi gösteren, çok destekleyen olduğu gibi bu ne, ne yapıyor bu diyenler de oluyor. Eğer ki anne full time yüzde yüz bakabiliyorsa e, o zaman baba da full time gerektiğinde yüzde yüz bakabilmeli ve bakabiliyor.
Aslında baba olarak evin dışında da farklı rollerimiz var. Ben bir baba olarak çocuğumla oyun grubuna gitmekten çok zevk alıyorum. Tek bir babasınız, ister istemez ortamda bir anne yoğunluğu var. Yanlış yaptığınız bir hareket her türlü dikkatlerini çekecek. Genel olarak ben hiçbir şekilde negatif bir şey almadım.
Yani mesela annelerin emzirme ve e, çocuk bezi değiştirme odası. Babalar değiştiremez. Baba odası yok. Ama yeni nesilde alışveriş merkezleri çoğaldıkça orada mesela ebeveyn odası denilen, hani sırf anneye yönelik değil de başka bir oda yapıldı. Oraya baba da girebiliyor. Ama girsen bile orada bir anne olduğu zaman o bir huzursuz oluyor. Mesela emziriyorsa anne, karşılıklı böyle birbirinize bakıyorsunuz. Biraz rahatsızlık oluyor falan. Hala devam ediyor ama gelişmeler var. Eskiden hiç yokken şimdi artık var.
Uygulayacak kişi olan çocuk. Çocuğun fikrini aldınız mı?
Annelik ve babalığın günümüzde belli beceriler açısından desteklenmesi gerekiyor. Aslında Açev'in yapmaya çalıştığı şey de bu. Baba Destek Programı ile bugüne kadar yaklaşık yüz bin baba çocuk çiftine ulaştık.
Benim altı yaşında bir kız çocuğum var. O bu okulda öğrenci. Açev'in desteğiyle de buradaki eğitim almış, Açev'den eğitim almış hocalarımızın bize baba eğitimi adı altında eğitim vereceğini öğrendik.
Dört erkek babasıyım. Ben çok tecrübeli bir baba olduğumu düşünüyordum. Çok eksik kaldığımız şeylerin olduğunu bu programda gördük. Baba olarak çok iş düşüyor bize de.
Yaptığımız şeylerin çocuğumuza katkılarını burada somut şekillerde dinlediğimizde, bilimsel açıdan da kaynaklara baktığımızda dinlediğimizde bizi açıkçası çok mutlu ediyor. Eğitimimiz şu an çok verimli, çok güzel gidiyor. Hocalarımıza teşekkür ederiz.
Ve çocuğumuzun beceri ve kabiliyetlerini
Babaların gerçekten çocuklarına daha fazla zaman ayırmaları, onların gelişimlerini desteklemeleri, öğrenmeleri o çocukların geleceği açısından ve bugünü açısından son derece önemli.
Bu çok güzel bir yolculuk ama akıntıya karşı kürek çektiğimiz bir gerçek. Zamanı kaçırmaması gerekiyor babaların ve bu ne kadar erken başlarsa o kadar daha sağlıklı bir iletişim kuruluyor ve daha iyi gideceğini düşünüyorum, görüyorum. Ama başta onu sağlamazsak o zaman o kopukluk devam ediyor. Bir daha yakalaması da daha zor oluyor. İletişim kurma zorluğu başlıyor.
Ben baba olmadan babalığın ne demek olduğunu nereden bilebilirim ki? Kitapta yazanları okuruz ama tecrübe etmek için elimize almamız gerekiyor. Ondan sonra başlıyor.
Çünkü zaman akıyor ve kaybediyorsunuz. Çocuğunuzun bir resimlerine anca bakarsınız üç yaşında böyleymiş, beş yaşında böyleymiş. O dönemde hiç yoksunuz.
Babalık ne demek?
Omuzların üstünde taşımak demek.
Biraz şurada anneyle oturabilir misin?
Anne tamam bilmiyor.
Efendim?
Babasıyla otur.
Babasıyla oturmak istiyor. Sen de gelsen, sen de orada biraz otursan. Bir tane soruya cevap vereceğim. <laughs>